Mesela hani siz inaya biniyordu.
Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar,
Hani siz inaya biniyordunuz ya.
İşte hep olabiliyor.
hayırlı perşembeler. Bugün pazar yine. Biz bir
Pazar işte.
İnaya. Bu mu demiş ya?
Acıgöl'e gidiyoruz. Bir de şeye gidiyor, ne adı, Gülağaca.
Bu mu?
Dur Ömer'im.
Şöyle fıstık satıyormuş arkadaşlar. Şöyle torbası 100 liraymış. Aldım, gelenin gidenin ona koysunlar dedik. Çok şöyle gitsin diye.
O saat gitti.
Zaten şey alınacaktı. Ana
Ne?
O saat gitti.
misafirimiz gelecek alalım dediydim. Ötebe.
Tamam işte koyun. Şöyle salatalık aldım. Domates aldım. Balık aldım. Bir de şu düdüklü tencerelere 2 tane lastik aldım.
İyi etmişsin valla.
Şu lastik 100 lira olursa şuna da soğan ekeceğim. Biraz sonra göreceksiniz.
<laughs>
Onların ikisini mi götürdüydün şu onların ikisini?
He.
İkisini de göre mi aldın?
İşte 7-8 onu getirmeye gerek yok diyor.
Bakalım yine
Numarasını değil mi?
Anne baba.
İkisi de aynıymış değil mi?
7-8 numara.
İyi.
7-8 numaraymış.
Ee.
bilir adam bilir.
Keşke birine de bir şey taktırsaydın.
Ne?
Şu kenarının şeysine.
Wow.
Yedim ben. Bunun mu yoğurdu?
Ha bunda yok la ha öteyinde. Düdüklünün kendinde.
Elimde yok o.
Ee.
Şöyle balık aldım arkadaşlar. Balık İyiymiş. Başta bak bakalım, iyi mi balık?
İkisinin şeysi de aynı biliyor musun? Şuralarda aynı şuralarda.
Yine telin yok mu?
Var.
Şöyle bir sok hele. Hiç kalmaz kahar.
Soktum ana. İttik de oradan gücün kaldırdık. O şey itmişmiş öyle.
Şu bile parlar.
Estağfurullah bak onunki gitmiş.
Bak şu parlamış. Şu da parlar.
O eski eski o.
O işte parlamadı işte. Sonra parlarsa bilmiyorum. Dur ben yıkadık.
Arkadaşlar bize diyorsunuz ne kadar balık yiyorsunuz diye.
Bunlar ne saklan ya? Ötünü arayla bulamadım.
Balık. Balık da kışın yarın bir ay sonra yaz geldin bulamazsın ondan sonra hamsileri.
İnmez he.
Azıcık yiyelim bari, canımız istemişler.
Hiç yok balığı.
Baba hadi dede.
Ötekinden yeme dedim Yüksel bir daha al dedim balığı yiyelim dedim.
Baba hadi dede.
He.
Aldı aldı.
Baba hadi dede.
Akşam sana birisi yorum yazmış.
Ne yazmış?
Baba.
Ablam nasıl da düşünceli. Misafirler karnı doysun diye yememiş diye.
Eyvallah yemedi.
Hadi dede.
İyi ama değil mi balık?
Ben yemeğimiz oldu mu kendim yemeğe çekinirim yani. Onlara yiyor gibi görünürüm yemem.
İyi mi balık?
Onlar yesin diye. He iyi.
İyi ben karması yoksa içinde. Ya gelin
Yok yok.
Yok yok.
aldıkları iyi sucuk gibi.
Yok yok. Işılak hep ışılak duruyor.
Yok.
Öyle oldu mu korsek oluyor.
Balığın kellesinde tavuklar yiyor. Tavuklar atıyor.
Yiyorlar bakalım.
Bütün şey kapmışlar öyle.
Tavuklar da iyi.
Vallahi
Tavuklar etinden yararlı.
Burada dedir.
Kellesinden yararlan. Hanla?
Yürü Yüksel bir sakla. Yürü yürü. Kop Ömer öyle öyle. Yürü Yüksel yürü Yüksel sen çık Yüksel sen.
Koş koş koş.
Oh!
Gidecek lan. Ne olacak aşk öyle?
Ekmek alacak.
Yazın bir şekil olmuş diyor ana.
Ekmek.
Belli olmuş hastalığı.
Sıcak ekmek mi alacak?
Vallahi kız dedim kaç kere dışarı çıktım sümük silmeye dedim.
Hı?
Lila onun hastalığı ayrı.
Baban gel gitti ama pazara.
Rahat diyor, bakıyormuş.
Hı?
Onunki ayrıymış canım, öleceğim
Babanın annen gitti pazara.
İyi ayrı kızım.
diye şey çığırmış, yemine kandırmadı, kandırmadı gidiyorsun.
Onu kafadan kafa iyi. Allah iyilik versin ya.
Evet arkadaşlar, hurdacıyı durdurdum.
Daha sabun o zaman bir de burada duruyoruz alın bari.
Hurdacı dokum vardı, motorun dokumu kırıldı dedi, onu sattım diye.
Kalanı köpek yiyecek.
Yüksel zamanı iyi de her şeyini.
Kaç ton vardı sanki ben şey fabrikanın emrini kaç ton soruyorum ben de.
Yarın bütün varmışmış.
He, torununu ne yapacağım ama alsın koysun.
Biz de yaptık hurdacılığı, alırdık, satardık, adam biriktirirdi.
Vallahi her şey vardı, tartıyor.
Hurda da öyle. Hurda adam alır biriktirir, satar onu sonra. Kamyonun bir kamyon oldun götürür satar fabrikaya.
He.
Onun kafasını bozuyorsun sen.
Yo biz hiç bilmiyor böyle herhalde.
Ben de geçtim, oğlum geçti de.
He Yüksel.
Ömer de korktu arkadaşlar. Apöllesiyle hurdacı var deyince Ömer Met dedi, köpek kaptı belledim diyor.
Konuk belledim vallahi diyor.
<laughs>
Vallahi atlıyorum köpeğin üstünde.
Evet.
Köpek ozardı üstünde.
İyi balık var ya, yüzünden belli olur iyi balık.
Köpek ozardı baba.
He.
Üstünde atladım, üstünde durarım.
Gidelim mi ekmek almaya?
Hı?
Açtın mı?
Tavuklarımızı da salın herif. Yayla dursunlar o yanda. Çıklar kum yemişler. Taşlıkları bu kum olmuş. Kara kum.
Gayrı. Mille billah mille.
Kum yiyorlar ha şimdi.
Orada dursunlar evde.
Bunlar taşlı kumundan beslerim şunların siz.
He.
Kuşlar yapar var ya, kuşlar da nasıl yer?
He. Allah her şeyden haberin var senin, her şeyden, her şeyden.
Nereye gidiyorsun dedi.
Ben bunlar soyuyor mu kabuklarını?
Bari.
He, kellelerini atıyorum babanın, yesin Ömer'im diye.
Bazen sıkıyor.
Onda tavuğa yiyeceğimiş.
Köpeğimiz de yer, tavuklar da yer. Hepsi yer. Kediler de yer. Hepsi yer.
Kanlarını alıyor mu?
He.
Kanları yemez mi?
Pazar pahalı bugün arkadaşlar.
Sonra hep mi kabuk?
Rukiye'ye bir sor bana şey deyince kesince.
Hey kızım unuttu bari.
Ne sorum?
Kendini tasa sor abam. Ebesine.
Yazık.
Yine mi
Ne sorum?
Leyla işe gitmiş mi diye soracağım.
diyecekler?
Ha.
Yine mi bu diyecekler ya?
Yok yok gelmeyecekler. Onlar gidiyorlar, işe gidiyorlar, işe.
Sorayım bari.
Sevmiyor mu onlar, sevmiyor mu?
Sevmiyorum.
Allah.
Niye baba? Yazılı mı? O da bizde.
Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamun aleyküm. KONYA'DAN TAK8PCLERİMİZ gelmiş. Bizi aradılar. Bizi bir hastalar varmış. Ota geldiler, ot istediler. Biz de geldik, yine gösterdik, topladık şöyle. Bunu ben topladım. Bunlar da bunu toplamışlar. Birader de çay koymuş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Konya'nın neresinden geliyorsunuz?
Konya'nın içinden geliyoruz.
Merkez. Merkez.
500 evlerde.
Sizin oralarda yok mu böyle otlardan?
Bizim oralarda ot mot yok burada.
Olur da bilmiyorsunuz ya. Ot.
Var aslında da
Ot.
Var, biz de orada topluyoruz da istediğimiz
istediğimiz ot yok.
He.
gibi değil yani.
Aslında sizin istediğiniz ot var da bura çok uzak, orada değil, 80 kilometre.
Evet.
Evet.
Böyle yolların kenarında aynı böyle o da. Onun
İşte
tarla olsa tarlanın çıktığı daha iyi olur da.
onun kökü önemli olan da
He.
Neyse bu sefer böyle olsun da.
He.
İnşallah bir daha geliriz.
bir daha geliriz inşallah. O zaman erken gelelim. Bugün çocuklar okula gidecek diye geç kaldık.
He, ben size zabana dedim erken gelin. Herhalde bunlar vazgeçti diyorum. Saat öğlen geçti.
Yo.
Çıktığımızı böyle dök de bakalım bari. Dök dök.
Maşallah iyi koyun otu bulmuş.
Benimki hep koyun otu içinde. Karşıda var bak bu bizim burada şuna.
Yemlik.
Yo bu dede sakalı.
Dede sakalı.
Hatta ona tavşan yeniliyor dede sakalı. Dur burada içinde bir iki tane buldum. Hah. Bizim en çok sevdiğimiz bu bak. Şunlar var ya, onun kokları çok yara işte.
Evet.
Koyun otu. Ha.
Bulduğumu ben de aldım ondan.
Dede sakalı şu.
Evet. Evet.
Sizin orada olmaz mı bundan?
Şimdi daha yok olur biliriz biz de toplarız.
Siz burada yazın geliyorsunuz. Mart'ta dışarıda geliyor ki yağ çıktın yiyeceğim.
Baharda. Oo, maşallah.
Böyle arkadaşlar bunlar üç toplamış, bir kadar toplayamamışlar. Şunlar da marul işte.
Evet.
Güle güle yiyin.
Allah razı olsun senden de Yüksel abi. Sürekli takipçiniz, kızların, oğlun, bütün akrabalarınız.
Sizden de razı olsun.
Günlük akşam oldu mu videoyu ne zaman atacaklar diye bekleriz. <laughs>
Sağ olun, Allah razı olsun. Sizin gibi çok gelen var. İşte bilemiyor, onu diyor.
Evet.
Size geldik diyor, çay içtin diyorsun da bize kaç kişi geliyor mesela.
Evet. Elmas'ın kanalına geldik. Elmas'ın evine geldim de o çektiydi o zaman.
He.
Size de uğradık. Çay içtiydik bir akşam.
Oldu o zaman, bize afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, muhteşem ikili burada, bunları buraya bıraktım gittiydim. Bundan önceki şeyimizde gördünüz. Konya'dan Emine bacım gelmiş. İki bacı aynı.
Bak adını söyle.
Evet ya.
İsmini sordum.
İsmilerini sordu ya.
Ben şeyi Elmas biliyordum, adı Emine'ymiş.
Ne elmas diyordun sen? Hele elmas değil dedi elmas.
He.
Ben bunu hiç görmedim dedi.
Soyadını ne sorayım?
Onu Gülağac'ın Emine Topuz.
Bak.
Ondan sonra Gülağaç'tan aldım onları. Bayağı da geç geldiler. Öğlen geçten geldiler.
Yine de buldular çıtladı.
Beni bekliyorlarmış. Bir şeye gittik. Çıtlayı topladım. Onlar da topladı iki bacı. Bey'in ismini sormadım ama. O da çay koymuş.
Şey ya.
Evvelim gidelim mi gelmediler. Okulda oğlumuz var dediler.
Gelselerdi çay içerdik.
Orada çay koymuş. Aynı piknik gibi.
Gerçi çay içmişler he orada.
Orada kahvaltı türü bir şeyler de hazırlamış.
Ha.
Yediler, karnı doyurdular. Ben dedim Leyla size yemek hazırlıyor dedi. O da yemeğe gerek yok, biz kalmayalım dediler. Gittiler arkadaşlar.
Vallahi iyi ki pakla börtlememişsin. Daha pahlana börtleyecektim.
He.
Dedim gelirlerse dedim iyice mantını pişiririk dedim. Bir de havumuz var dedim. Bir de balığımız var dediydim.
İşte balık da vardı. He.
Olmadı.
O balığı yiyişinize çok imreniyor diyorlar. Balık güzel olur diyorlar.
Değil mi?
He.
He canım güzel.
Hele o soba diyor sizin diyor. Köy hayatını pek seviyor diyor.
He.
Gece gündüz izler diyor. Ömer'den diyor 2 gündür diyor sıcak ekmek alıp geliyorsunuz diyor.
He.
Öyle.
<laughs> Ömer bana şey ekmeği aklına söyledi.
He. Ömer baş belası.
Yüksel babam diyor sana şey derse ben de ona derim diyor. Yüksel sana. Yüksel babam beni dövüyor dedim ya ben sana şey diyecek. Sertelecek vallahi.
He, götürüyorum getiriyorum da
Ne alırsan al.
Ya.
ne da iyilik yapsan ya, yap. Dayanamıyor yani böyle şeye. Onlar da
Ah, orayı kestiydim. <laughs>
olsun bayım canım, sen korkma.
Hastasın.
Üstümüzden ırak bu da salgın bir hastalık var arkadaşlar.
Allah böyle yakacak yeni daha.
Soba yanıyor muydu? Yanacağım.
Ben dedim şeydim dedim koya. Hazırlayıp öyle yakalım.
Şey değil mi soba? Değiştirir mi?
Bak bakalım ateşi kömür döktün müydü ki sabahına?
Ben sen vurdun getirdim ben.
Kömür var mıydı? Var herhalde. Ateş duruyor. Ya geçmemiş. Hiç ağaç ne yapıyor?
Sabahına biz kahvaltı yiyince kapat dedim.
He.
Sudan kalkar yani. Geçen
He.
su ne idare etmez. Şu un dursun da bunun kendine ne olmasın. Ben de
Yok şey derim ona.
Bugün ülkeleri de almış arkadaş. Onları çağırmayacak. Dermangil'in zaten Nail Semir var. Onların adamı var evlerinde.
Hasan da almış bizi de yok verecek.
He, pişirecek, girecek.
Pişti mi? Hey afiyet olsun yesinler.
Ha.
Gelin de yemek hazırlıyor.
Onlar burada yemeyeceklermiş. O da yemek hazırlayın.
Onda misafir geleceğimiş.
Değil mi?
He.
He, Tuğrangil geleceğimiş.
Ha, o zaman.
Tuğran.
Tepsinin birini verin onlara o zaman.
Biri onların, biri ikisi de bizim.
Leyla bugün balığı bir yesin arkadaşlar. Bu geçen diyor ki ben sen yemedin bilsem ben sana etmeye zorla yedirirdim seni.
Yok ben yemedim vallahi. He. Ana hiç bakmadın bana sen. Ben
Diliyle o da kurur.
Ben ne bileyim ben seni, ben herkes yerken sen de yiyorsun biliyorum. Allah Allah.
yemedim. Vallahi yemedim. Ya üç yedim ya dört yediyse. Yemediysem yemedim.
O balık aynı şöyle iki tepsiydi ya.
He.
Değil mi?
He.
Aynı böyle zorla sıkıştırdın.
Sen israf olmasın diye yiyor. Onlar gelince yemeği uzattım yani.
He. O zaman bakalım bakalım arkadaşlar.
Ben gideyim.
Videomuz ne gösterecek? Balığı ben su sobayı yakayım. İkindin okundu. Namazı kıldınız mı anne?
Ben kıldım. Dalıyla kılacak. Abdestini aldı herhalde.
Ben de ikindinimi kılayım. Ondan sonra sobayı yakayım.
Bunlar yedim diye gitti.
Balık çarpışır. Sobamız iyi yanıyor gayrı. Bu balık çarpışır değil mi?
İyi iyi.
He.
Alo gidiş peki.
Evet arkadaşlar şimdi de soğan ekme işi başladı.
Marş ileri.
Bunu bugün aldım pazardan.
Habara keçiymiş, ben ekim diyor.
Bundan
Annelerin çiçeği soğanı tatlı olur diyor.
bir daha alacağım haftaya.
Ya Allah ya Bismillah kurban olayım ya Rabbi.
Ha.
Bir küneden çıkar.
İki sıraydı ama iki.
İki. Yüksel üç diyor ya.
Ama havan pek gitti, olmadı öyle.
Pek dernek tabi onu.
Şöyle diyeceğim ama şöyle.
Ha.
O da yumuşak olur.
Yok yok.
Olsun şey.
Üstüne toprak koyacak ya bak.
Ha, dur.
He. Ha.
Ha.
Şöyle de kıyılına ittik mi şey cargı versin diye.
Çabuk çabuk. Sen de o yandan gel.
Bismillah.
Hangimiz olacak hadi bakalım.
Bak veremedim.
Hadi bak maşallah maşallah.
He.
Ya Allah ya Bismillah.
<laughs> Ben demedim ama.
Ben atbacı, esirge onu benden soğan ne?
Esirgemem ben.
Ha? Azıcık sık yapın, sık göğsünü yiyecek.
Ben tutmayacaklar mı yükselir?
Yok.
Yo yo, yeşilini yiyecek. Ha?
Ortaya bir daha edelim istersen.
He.
Küçükleri atar ortaya dişini.
He he, büyüklerini değil mi?
Başa çıkmıyor ya da.
Yeşilini yiyecek arkadaşlar.
Yüksel buna ömür ölüyordu. Bir ekelim benden iyisin.
40 lira 50 lira diyorlar bir bağısına.
Neyse.
Yaprağını kopar kopar yer ki ne olacak? Ha?
Gelin de esirgeyecek hanım biz de esirgeyelim. Bir gitsin.
Ha.
Ben Yüksel buraya sokuyorum.
Ha?
Ben Yüksel.
Tamam o. Üstüne biraz toprak getirip şöyle üstüne de şey derim. Getirmesek olur değil mi? Böyle gitmez mi?
Yok yok iyi.
He.
Öyle olsun işte.
Yeşilini yiyecek arkadaşlar üstünde.
Yine buranın.
Ha, tamam bir de ötyen ettin tamam ha ora.
Ha. İyi oldu.
Oo.
Oo.
Elinize kolunuza sağlık.
Sen de güle güle. Bir de buraya soksan.
Beraber, beraber yiyecek canım.
Küçük yok mu yine?
Ha.
Hı.
Bir küçük de şu orası var istersen şu köşeyi.
Bak nasıl çatlayacak bu sıcakta hurda var ya.
Hı.
Ha şuraya bir de.
Yeter ki.
Vallahi onları pürünü yiyeceğim.
Olsun ne olur çatlasın.
Şundan 4 tane değil mi de bunu üstüne koysaydık güneş iyi görürdü.
Yok küçüdü.
Üç müydü bundan?
He.
Ha, tamam nerede doldurma kadar yeter öyle.
Yeter mi?
He maşallah maşallah.
Hoca gelmiş de nikah kıyacak gelinin kaynı.
Hı.
Karnını yaracaksın şeyin bak da. Karnı hamile gibi oldu aynı.
Yarılmaz yarılmaz. Ne mi?
He. Oradan bakınca belli oluyor.
Hadi.
Haftaya bir daha alalım arkadaşlar.
Ne edecek ki ona?
Maşallah ne şey götürüyor lan bu.
Ona neye koyacaksın ya?
Bunun altına şöyle tahta olacak.
Ona da soğan ekeceğim. Ondan sonra üstüne sonra soğanlar ektikten sonra biber ekeceğim.
Yok yok şurası şey var ya. Şu banyo şeysi var ya şöyle.
Tahta yok mu yine tahtalardan?
Ne var ki?
Şöyle oturma şeysi var ya.
He.
Onu getir onu koyalım şuraya.
Nerede o?
Şu orada kuzuluğumuzda. Al gel koy onu.
İki iş kaldırın yine.
Dur ben koyarım size o elde mi onu?
Sen kal.
Evet arkadaşlar balığı
Hemen dümenle
diye hemen kızardı görüyorsunuz.
Şurada kendi kendine pişsin artık.
Sobadanmış bizim yaktığımız yakacaklardan değilmiş.
He.
Daha sobanın kapağını da tam açmadık. Yarım açtık.
Azıcık açık açık örtü.
He. Nasıl kızarıyor ta adamın yüzüne vuruyor.
Serin de bilsin, serin de.
He şey ettim işte.
Onu bir Hasan gile verdik. Bir de biz yedik. Şu anda sonra pişirdik.
Hasan Gül he bir kilo varmışlar ya. Şey ettik yani.
O şey misafir olmasa o bizden yiyecek. Yerdi de misafir gelecek deyince bunlar kendi evimizde yiyelim.
He.
Millet doya doya yesin demiş. O zaman pişsin bari bunlar.
Çekinmeden yiyecekler yani.
He.
Onlar orada yemek hazırlıyor. Biz de burada yiyecek, yiyecek.
Dayağı da takmışsınız böyle süsleyecek.
Bu da pişecek işte.
İyi oldu.
Gel gel.
Yakıştı.
Sobanın da bu faydası var işte bak. Bugün Konya'dan gelen izleyicimiz de diyor sobaya bayıl yok da yok diyor. Size bakıyor ümren yok diyor. Patates olsa da bir isek diyor diyor.
İlleri yok muymuş?
Yoklarmış onlar.
Tarladan sökseydiniz paket çoğuldu orada.
Şehrin içinde kalıyorlarmış.
Hani tarla üç tarla duruyor orada.
Şehrin içinde kalıyorlarmış onlar.
Üç tarla hiç sökmemişler adamlar. Hep duruyormuş.
Ya ince dondu onda buz.
He canım.
Paket oraya gitse görmüşmüş. Hep duruyormuş tarlalar.
O zaman giremem ki tarlasına. Şimdi
Dedi hallardı pek sökme yok diye.
gerçi dedi de o şeydeki adam bana dedi.
Adam demişmiş ya orada duruyor diye sık.
Duruyordu, hastamız da duruyor, Allah bilir, hastalık girdi.
34 tarla var git sok dedi bana da.
Kanser diyorlar ya, bir de herkese kanser.
Ya o kanserden değil de almamışlar diyor, sökmedik diyor.
Para etmedi abi para. Para etmedi dedi.
Para etmiyor sökmedik diyor.
İşçiliği
Tarlanın icaresi verilecek, işçinin parası da verilecek. Onu da
kurtar.
Kendilerini sökmemişler korkularından yerle.
sökmemişler. He.
Parası derlerdi, ilin tarlasıysa
Koymamışlar bir yere. Tarlanın icaresini verecekler ya. He.
He ya.
eken adam.
O da karını ödemez diye gitmediler işte.
Bizim paketçi bir kaçmamış adam tarlada kalmış.
Bizim patatesci de arkadaşlar biz de patatesciye verdik. 8 dönüm tarlayı 8 bin liraya verdik. Bugün getireceğim, yarın getireceğim dedi.
<laughs> Sene şey otmuşlar.
Kaçtı şimdi telefona da bakmıyor arkadaşlar.
Ben dedim ama Yüksel yarın hortumlarını toplayacağız kaçacaklar bak dedim kaçtı.
Yükselin adına bir daha atsan.
Yok ya ne açacağım ya. Telefon çektim, telefona önce bakıyorduk, getireceğim abi, şöyle diyeceğim abi, böyle diyeceğim diyor. Sonra da bakmadı.
Ha o zaman işleri varmışmış demek ki. İş bitince kaçtı.
Deseydi mesela bana abi ben zarar ettim, şöyle ettim, he.
Halini anlatsa ne olacak Leyla?
Ben de mesela 8 bin lirası 4'ünü verdirdim.
Ne olacak?
4'ü de ben de sana helal olsun dedim.
O ne atarsa onu verirsen ver kardeş.
He.
Ama haram onun aldığı. Paketi kaldırdı oradan götürdü sattı.
Haliyle yiyecek mi onun parası?
İşte helalleşme olsun bağlı mı?
He.
Bir de ben de diyeyim usul ya.
He canım.
Bir hayrımıza değilsin boş ver.
Helal hoş olsun. Adam belki de iflas etti yani. Onlara da bir şey diyemem arkadaşlar.
Ama iyilerdi adamlar.
He. Onlara da bir şey diyemem. Şimdi adam o kadar ben gördüm yani patatesçi koyun güderken adam o kadar ilaç atıyor.
Paketimize de koca herif yüklediydi vallahi.
Ondan sonra gübre atıyor.
Eski çok canım, eski çok.
Su parasını çok veriyor, çok veriyor.
He,
Ben bundan 5-6 sene önce 30 bin lira su parası verdiğini biliyorum ben aylık. Bunlar 3-4 ay su suluyor. Kolay değil yani.
He.
Tohumu var, gübresi var. O tarlayı ekiyor, sürüyor, aktarıyor. Sökmesi bir ayrı para. Yine de helal hoş olsun bari.
makine, arabası, kamyon yiyorsa götürüp getirme dünyanın parası.
He.
Ha, var her şeyler var.
Kızardı mı bakayım hele?
Hep muhalif.
O daha kızarmadı.
Tamam.
Altı daha kızardı canım da üstünde.
He, alt daha iyi olmuş ama vallahi.
He.
İyi kızarsın şöyle.
He.
Evet arkadaşlar. Balığımızın tepsisi pişti. Hasan Giliki de pişmek üzere. Leyla onu da pişiriyor.
Misafir gelmemiş daha. Ama şu limonu da kes bakalım.
Hı?
Şu limonu kesene. Limon da herhalde daha eski, önce kaldım limonu.
Olsun olsun.
İsraf olmasın. Ekmeği Ömer'den aldık geldik. Evet, sıcak ekmeği seviyorum diyor. Bugünkü ekmek. Anneme yediği zabağına yiyor dedim. Çörek gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gel Leyla.
Duracık daha bitsin de öyle bari.
Pişmiş yeter be.
Siz yatın. Hı?
Aman ne bağlamış da. Bismillahirrahmanirrahim. Ben arkadaşlar kılçığını ayıklamadaydım.
Hı.
Ben sizleri bilmiyorum. Ben kılçığını ayıklamada yerim. Kılçığında ne vardı zaten.
İçinden kendin ayağı.
Salata yapın, salata istemedi bunlar.
Salata yorumla.
Geçen de Rukiye yaptı.
Balığına salata gitmez, soğan gider.
Çocuğa zahmet çektirdik, yedik mi?
Yeter yeter. Ekmeğini yıkamadan.
Gene bunu kesin, Leyla'm kesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkar gari yeter, o pişti çıkar. Yıkamayacaksın, somunmayacaksın.
Var mı orada yüksel öyle bana sormuş demiş. O alanda veriyor hanım.
Şu anda gider bayatlamazdan sonra. Yumuşak.
Zavarın girdi.
İstersen bunu iyi bak daha hoş yumuşak bak hele. O biraz sert, onu bana ver.
Bismillah.
Çıkarmadım. İkisini de üstünü örttüm duruyor işlerini.
Kapattın mı şeyi sobayı?
He.
İyi gel.
Kızarsın içinde ikisi de.
Sen onu bir kaldır şeyi.
Ne kaldı?
Balığı.
Bıçak var mı?
Üstüne limonu sıkın mı?
Ay.
Tabi de bunun üstüne şey yap, soğan yapıyorlar biliyor musun abla içine?
He. Soğan samırsak da diyorlar.
Lahana öyle mi yapsak lan?
Yok.
Ama soğanları da bir yiyorlar üstünde.
Onları sevmez. Değil mi?
Vallahi.
Biz de mi yeri böyle bari öyle dedim diyor Yüksel.
Bir sandık gibi oluyor Leyla.
Ne mi sevdin mi?
Bizim kızı bir daha yapardı hangisi?
Sevdim yedim orada. Bacım da pek yapar.
Elmas mıydı? Birisi yapardı da. Ha, üstüne bir tane şey gitti kabak. Vallahi balık 2 haftadır iyi, burada iyi.
Her gün balık yiyor seyirciler. Yanımda diller.
Diyecek ya, bu bugünkü izleyicim diyor ki senin diyor yiyeceğin şeye niye kimse karışıyor da diyor.
Yemeği yapamam diller belki de.
Herkes diyor.
Sevmesek yemezdik değil mi?
He, can ne isterse ona yer diyor.
Bak vardı havuz pişirdik. Duruyor dolaba koyduk. Yemedik yani.
Yağ ettik yine kavlamıyor bak. Ondan alsaydım kolay olurdu işte Rukiye'nin dediğinde.
Alacağız, yiyeceğim yine bir kaldı. Ben geldi sen döşemişsin.
Ben de halledim dedi. Uçakta yağ attım altına. Yine iyi olmamış le.
Tutuyor.
Tutuyor.
Şimdi daha çok da bugünkü iyi gibi.
Güvenkinin yağısı çok.
Hı.
Alıyorum soğanı.
Ah, soğan da mı yiyecek?
Ama çok çok hani bak bugün çok. Bugün adam yok.
Balık çok.
Hep bize mi kaldı?
Hı?
Yuha verin mi baba?
Şunu yiyeyim sen mi ki?
İçini sen ye, içini de ben yiyeyim onu. Hep yeme. Ha.
Hı.
Balık ekmeğine tatlı olur. Bismillah. Kapatma onu yüksel.
Kapadım arkadaş.
Evet. Bir de balığa bak gel bende. İkisi de kızarmış mı? Dursun mu? Göster bana.
Arkadaşlar bize afiyet olsun. Bugünkü videomuz da böyle olsun.
Allah'a emanet olun seyircilerim.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Bunlar da rahat rahat ekmeğini yesin.
Evet.
Herkese hayırlı akşamlar. Bugünden içinde yer Allah'ın cumalarınız kabul olsun. Hayırlı cumalar olsun.